Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizde çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir yemek tarifi vereceğim. Yemeğimizin adı ne? Yöresine göre değişiyor. Kilis tava diyen de var. Hatay tepsi diyen de var. Malzemeleri aşağı yukarı hepsinin aynı. O yüzden ismini size bırakıyorum. Malzemelerimiz neler? Yarım kilo az yağlı kıyma, 1 orta boy soğan, 4-5 diş sarımsak, 3 tane biber, 3 domates, 1 tane kırmızı biberimiz var. Şöyle 1,5 kaşık biber salçamız var. Birazcık hayvan yağımız var. Tabi bu hayvan yağını ben en son üzerine koyacağım. Bu size kalmış bir şey. Hani isteyen, hoşuna giden olabilir, olmayabilir. O size kalmış bir şey. Şimdi yavaş yavaş malzemeleri içimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi şöyle kabaca doğradık. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Küçük küçük hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizin bir kısmını blender'a attık. Şimdi yavaş yavaş tekrardan ilave ede ede blenderdan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamızı bir kaba aldık. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik ve 1 tatlı kaşığı da tuz. Şöyle kıymamızın üstüne döktük. Arkadaşlar şimdi güzelce bir şeylerimizi, kıymamızı karıştıralım. Sonra üstüne de hazırladığımız iç malzemeyi de koyduk. Şimdi güzelce yoğurmaya başlayalım. İç içe geçsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce harcımızı yoğurduk kıymamızla beraber. Vaktiniz varsa bir yarım saat dinlendirin buzdolabında. Ondan sonra tepsiye dizin ve üzerini süsleyip fırına verin. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir dinlenen kıymamızı tepsimize döküyoruz.
Şimdi güzelce ne tepsimizin her yerine yayalım. Şöyle güzelce ne eşit bir şekilde her yerine tepsimizin yayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altına yağlı kağıt serdim yapışmaması için. Evet arkadaşlar, tepsimiz fırına vermeye hazır. Fırınımızı 180 derecede önceden ısıttık arkadaşlar. Ve yaklaşık Evet arkadaşlar, tepsimizi fırına verdik. Şimdi pişme zamanı. Evet arkadaşlar, 1 saattir pişen <clears throat> yemeğimizi sonunda fırından çıkarttık. Şimdi sunum için hazırlıklara başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Ben yanına bulgur pilavı tercih ettim. Bulgurun bu tarz yemeklere yakıştığını düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve istediğiniz yemek varsa yorumlara lütfen yazın. Ve bulgurun da tarifi daha önceki videolarımda var arkadaşlar. Eğer tarifi merak ediyorsanız bulgur tarifine de bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.